Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağım. Bu seride e, Minecraft Pocket Edition'da ev tasarımları yapacağız. Bugün yapacağım ev, bu gördüğünüz ev. Malzemelerin çoğunu aldım ben. E, almadığım bir iç tasarım olarak malzemeler kaldı. Şimdi başlayalım ev yapmaya. Şuraya toprak yerine yaprak koymuşum. Şimdi şöyle iki tane blok koyuyoruz. Bunları sekiz blok olacak şekilde yukarı doğru uzatacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı şekilde bunu da hop. Şöyle. Sonra şu arayı kapatıyorum. Şimdi siyah betonu, aman gri betonumu alıyorum. Şuraya üç tane olacak şekilde koyuyorum. Hop, şunu kıralım. Ardından üç blok daha yana uzatıyorum. Şöyle. Sonra da dört blok daha yukarı uzatıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi de şöyle yana doğru tamamlıyorum. Hop, iki, bir, iki tane birden koydum. Şöyle. Sonra bunu ee, beş blok daha uzatacağım. Şöyle iki, üç, dört, beş. Şöyle uzatalım. Evet. Şunu kıralım. Aa, yapma bunu ya. Bak yine koydum. Allah Allah. Tamam. Şurayı da yapalım. Şöyle. Neymiş arkadaş, bu yapamadım ya. Evet. Şimdi e, şu yukarıdakinin aynısı olacak şekilde burada beyaz betonlarımı koyuyorum. Aynı şekilde şöyle uzatalım. Şu oraya da bir tane koyuyorum. Şimdi e, tam şu şu hizada yukarı doğru uzatacağım. Burayı da dolduralım şöyle. Tamam. Şimdi artık e, binayı kapatacağım. Dış tarafını. Şuraları uzatalım. İnek dışarı çık inek. Şöyle. Evet. Şöyle üstünü de kapatalım. Evet. Şimdi açık kalan yerleri camlarla dolduracağım. Tam şöyle geçelim. Evet.
Hop, kırdım yanlışlıkla. Şuraları. Bunu arkadaş bir düzgün koyamadım ya. Evet, şöyle koyuyorum. Hemen karşı tarafı da kapatalım. Evet, yine yanlış koyuyorduk. <laughs> Arkadaş ya. Şunu kırayım. Şurayı şöyle yapalım. Bu ince camları döşemek çok sıkıntı oluyor. Evet. Sonunda bitirdik şurayı. Şimdi buraya yapalım. Şöyle yükseleyim. Tamam. Şimdi ee, şuradan beyaz beton alıyorum. Tabii kırmıyorum. Beyaz betonla buradan iki blok olacak şekilde uzatıyorum. Sonra bunu öne doğru çekeceğim. Şöyle çekelim. Aa, bir tane eksik koyacağız, pardon. Şu şekilde olacak. Bir tane eksik kalacak. Sonra e, şu blok kapıyı koyacağım ama önce şöyle içeri bir kazalım. Burayı taşla döşüyorum. Sonra içeri girdikten sonra şurayı kırıyorum. Burayı da e, toprakla döşeyeceğiz. Toprakla diyorum, pardon. E, tahtayla döşeyeceğiz. Şöyle kazalım. Evet. Ekstra koyduk. Şimdi şu cam altlarına beyaz beton koyacağım. Evet. Şimdi kapımızı koyabiliriz. Kapıyı şöyle koyalım. Kapatalım. Sonra şuraya merdiven koyacağız. Bir tane buraya, bir tane de buraya. Buradan burası üst kat olacak artık. Şimdi şöyle bir meşale alalım biz. Evin iç düzenini yapalım. Meşale nerede? Geçtim mi galiba? Neyse şuradan bakalım. Alalım meşaleyi. Crafting table alalım. Ocak alalım. Ve e, sandık alalım. Başka başka yatak almamız lazım. Yatağımızı alalım. Başka ne alacağız? Bir de yaprak alalım. Yaprak nerede? Yaprak da burada.
Yaprak, e, yaprak taşı için. Şimdi giriyorum. Şuraya girişe bir tane meşale koyalım. Sonra sandıklarımı şöyle merdiven altına koyacağım. Sandıklarım pardon, ocakları. Şuraya bir tane crafting table. Sonra yukarı çıkalım. Şuraya e, sandık koyuyorum. Buraya da yatak koyacağım. Hop, yanlış oldu. Buraya da yatak koyacağım. Şuraya bir tane meşale koyalım. Şuraya şöyle iki tane meşale koyalım. Evet, iç bu kadar. İşte başka bir şey kalmadı. Artık dışarıya geçelim. Dışarıda da son olarak e, yaprak koyacağız. Güzel, hoş bir görüntü oluşturuyor. Şöyle slime. Şöyle etrafını saracağız. Bu arada e, bu tasarım kendime ait değil. YouTube'da e, gördüm. Ama ilerideki videolarda e, kendi yaptığım tasarımlarda olacak. Yine e, YouTube'dan gördüğüm tasarımlarda olacak. Şurayı bir tane boşluk bırakacağım giriş için. Evet, ev bu kadar. Meşale alalım şöyle. Şöyle etrafı turlayayım hatta. Böyle yani. Son olarak içeriye de girelim. Kapımızı kapatalım. Hazır gece olmuşken yatalım bir de. Sonra da videoyu sonlandıralım. Yatalım bakalım. Evet. Dışarıya çıkalım. Hop, meşale koyduk. Aslında meşale kalsın burada. Güzel gözüktü. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.